Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı olmaya hazırlanan Kaan bugün göklerle buluştu ve ilk uçuşunu büyük bir başarıyla gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da gündemindeydi Milli Muharip Uçak Kaan ve beşinci nesil savaş uçağını üretme konusunda kritik bir aşamayı geride bıraktık sözlerini kullandı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
İşte bugün Türk savunma sanayinin gurur günlerinden birini daha yaşadık. Milli muharip uçağımız Kaan bu sabah ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Yaparsa, yaparsa eyvallah. Yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Şu anda Kaan'ı görüyorsunuz değil mi? Daha neler gelecek neler. İnsansız uçakları yaptık mı? Akıncı'yı yaptık mı? Daha, daha durun bakalım neler gelecek neler. Ve Kızıl Elma'yı yaptık mı? Ve bu Kızıl Elma var ya, F on altının taşıdığı bombayı taşıyor. Böylece Türkiye kendi beşinci nesil savaş uçağını üretme yolunda çok kritik bir aşamayı daha geride bıraktı. Ne demişlerdi? Yapamazlar. Bu özgüven fukaralarına parçası kalorifer peteğine benziyor diyen hazımsızlara. İlk andan itibaren Kaan projesini baltalamaya çalışan işbirlikçilere rağmen milli muharip uçağımız hamdolsun bugün göklerle buluştu. Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun diyorum. Dosta güven, düşmana korku salan Kaan'ımızın diğer testlerini de süratle tamamlamak için çalışmalarımızı yoğunlaştıracağız. Önümüzdeki dönemde savunma sanayinde milletimize yeni müjdeler vermeyi sürdüreceğiz.